Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. AB'den 6 milyar avro itirafı, Türkiye'ye ödemedik. Değerli izleyenler, Macaristan Dışişleri ve Dış Ticaret Bakanı Peter Szijjártó, katıldığı Avrupa Birliği ülkeleri Dışişleri Bakanları toplantısı sonrasında basın toplantısı düzenledi. AB ve Türkiye arasındaki işbirliğinin stratejik öneme sahip olduğuna işaret eden Szijjártó, bugün AB'nin güvenliğinin Türkiye'nin güvenliğine bağlı olduğunu kaydetti. Szijjártó, Türkiye'de 4 milyon sığınmacı yaşıyor. Eğer Türkiye bu sığınmacıları tutmaya devam etmez ve onları bırakırsa AB benzersiz bir krizle karşı karşıya kalır. Öncelikle AB sözleşme kapsamında Türkiye'ye söz verdiği 6 milyar avroyu ödemeli şeklinde konuştu. AB ile Türkiye arasındaki gümrük anlaşmasının da güncellenmesi gerektiğinin altını çizen Szijjártó, Türkiye'nin dünyanın en güçlü 20 ekonomisi arasında yer aldığını, bu yüzden anlaşmanın AB'nin de çıkarına olacağını kaydetti. Başkan Erdoğan, geçen ay İzmir'deki Uluslararası Göç Konferansı'nda yaptığı konuşmada Avrupa Birliği 100 bin sığınmacı için Yunanistan'a 3 milyar avro destek verirken 4 milyon sığınmacı için elini taşın altına koymadı. Bir araya geldiğimizde açıklamaları hep yalan ifadelerini kullandı. ABD'nin eski başkanı Barack Obama'nın Suriye'deki Kürtler için kendisini aradığını da açıklayan Erdoğan, Kobanili Kürtlere de kapımızı açtık ama bunlar hala terörle ve teröristlerle birlikteler. Bunların mültecilere sahip çıkmak gibi bir derdi yok ifadelerini kullanmıştı.